Merhaba sevgili teraziler ve yükselen burcu terazi olanlar, yedi on üç Mart haftalık yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili teraziler, Güneş Balık burcunda ilerliyor, ay ışığını büyütüyor. Bu hafta kişisel gezegenlerimiz burç değiştirecek. Uzun süredir Oğlak burcunda ilerleyen Venüs, gezegeniniz Venüs artık Kova burcunda ve onunla birlikte Mars da Kova burcunda. Venüs beş Nisan'a kadar, Mars ise on beş Nisan'a kadar Kova burcunda ilerleyecek. Sizin için dost bir burçtur Kova ve önümüzdeki birkaç hafta bence artık o kasvetli, içe dönük enerjiniz rahatlamaya başlıyor. Biraz daha böyle dış dünyaya odaklanmanız, biraz daha kişisel keyiflere, zevklere odaklanmanız mümkün. Ee, burada daha cesurca tabii ki kendinizi ifade edebilirsiniz sosyal yaşamda. Aşk, ilişkiler, romantizm e, alanında daha şanslı bir dönemdesiniz. E, Venüs ve Mars beşinci evinizde, aşk evinizde olacak çünkü partnerinizle ilişkileriniz de biraz daha e, olumlu hale gelebilir ve tabii ki yeni tanışmalar için de artık enerjiler sizi destekliyor olacak. Çocuklarla ilgili aktiviteler artıyor. Eğlenceli konular, sosyal hayatta yer alma, e, yani hobilerinize zaman ayırma, hani tüm bunlar biraz daha hayatınızda e, keyifli hale gelebilir, sizin için destekleyici olabilir. Evet, ay ışığını büyütüyor ve bu hafta ay ilk dördün fazına ulaşacak. Pazartesi ve salı günü Boğa burcunda olacak. Bu iki gün maddi güvenceniz, parasal kaynaklarınızla ilgilisiniz. Ee, ödemeler olabilir, belki banka işleriniz olabilir. Biraz daha böyle muhasebe, muhasebeye bakmanız, bütçenizle ilgilenmeniz mümkün görünüyor. Ay Boğa'dayken tabii ki kendini güvende hissetmek ister. Siz de maddi durumunuzla ilgili istikrar arıyorsunuz. Bu istikrarı oluşturmak için de yani bütçenizi, gelir gider dengenizi şöyle bir gözden geçirebilirsiniz. Bazı düzenlemeler yapabilirsiniz. Çarşamba günü Ay İkizler'de olacak. Cuma öğle saatlerine kadar. Oldukça hareketli, entelektüel enerjiler veriyor. Seyahatler olabilir. İşte belki bu, bu sosyal medyayı da çok aktif kullandığınız bir süreçte olacaksınız. Yani bazı tanışmalar özellikle internet üzerinde de olabilir bu dönemde. Çünkü Venüs Mars Kova burcunda olacak. Önümüzdeki birkaç hafta sizin için teknolojiyle ilgili dijital alanlarda da daha güçlü bir e, hareket var. Ama buralarda tabii ki gerek iş olsun gerek özel hayatınızla ilgili de fırsatlar karşınıza çıkabilir. Çarşamba ve Perşembe günü iletişim trafiği çok artıyor. E, kendinizi ifade etmek, konuşmak isteyebilirsiniz. Arkadaşlarla da bir arada olabilirsiniz. Yine işte dijital platformlarda çok aktif olabilirsiniz. Ticari aktiviteler olabilir. İş için, eğitim için veya özel amaçlı bazı seyahatler, geziler gündemde olabilir. E, haber trafiği artıyor ama her duyduğunuzda, özellikle toplumsal alanlarda, e, haber e, platformlarında her şeye inanmamaya çalışın. Biraz sorgulamakta fayda var. İletişim konularında daha Gerçekçi, objektif bir bakış açısında olmakta fayda var. Cuma öğle saatlerinde Ay Yengeç burcuna geçecek. Hafta sonunda Ay Yengeç burcunda ailevi konular güçleniyor. Uzun süredir görüşmediğiniz aile üyelerine, ebeveynlerinize zaman ayırabilir, onlarla birlikte olabilirsiniz. Ama çalışanlar için de bu hafta sonu bence iş ve kariyer konularında oldukça verimli. İşinize odaklanabilirsiniz. Kariyerinizle de ilgili işlerde yine zaman harcayabilirsiniz ve çok sezgilerinizden de yararlanıp önemli bazı destekler de alabilirsiniz sevgili teraziler. Mutlu ve sağlıklı bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.